Ben her şeyin en güzelini hak ediyorum. Ben her şeyi tek başıma başarabilecek güce sahibim. Bu yolda her şeyden vazgeçmeye ve her şeyi arkamda bırakmaya hazırım. Beni olmam gereken yere yerleştir. Olmam gereken insan yap. Sen beni değiştir. Sen beni buradan çıkar. Bilincimi, bakış açımı ve düşüncelerimi değiştir. Bana senden başka hiç kimse lazım değil. Bana senden başka hiç kimse yardım edemez. Sen yollarımı aç. Sen bana yardım et. Beni bu içinde bulunduğum durumdan çıkar. Sen bana yardım et Allah'ım. Ben tek başıma hiçbir şey başaramıyorum. Sana güveniyor ve senden istiyorum. Bana güç ver. Bana yardım et. Bana doğru yolu göster. Beni buradan çıkar.